Merhaba arkadaşlar. Bugün çılgın pilot oynuyoruz. Express gibi bir oyun. Burada arkadaşlar uçak testleri yapacağız. Hani öbür videomu hatırlarsınız, uçak almıştık. Bu da daha başka bir şey, daha başka bir seri arkadaşlar. Ama Roblox çekeceğim tabii. İlk bölümümüze girelim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Neyse, reklam.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hadi. Evet, şöyle alayım biraz orada. Oturuyorum. Giriyoruz. Çok sabah. Ama videoyu arkadaşlar video saatini size desem mi demesem mi? İlk önce normal uçuruyor. Bak şöyle yapacaksın diyecek. Her şey sorumlu diyor. Böyle çevir diyor. At şunu. Şunu diyor. Ama başka ne? Arkadaşlar bak şu yeşil şeyler iniş şeyi. Arkadaşlar biraz ne yapayım onu diyeyim. Gidelim ya. He, şey yapmıyorum diyor. Arkadaşlar şimdi şöyle gideceğiz. Aynen aynen. Şöyle şimdi gideceğiz. Çok mu kötü duruyor? He aynen, çok kötü duruyor. Hadi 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 Mustafa. Yapabilirsin bunu. Arkadaşlar öbür bölüm uçak almıştık. Airport bölümünde. Bu da daha başka bir oyun. Daha başka bir seri. Hani yani şöyle değil bildiğiniz gibi. Adana kebabım bam bam bam. Adana kebabım bam bam bam. Bu da biraz fazla diyor arkadaşımız. Bakın çok güzel bir oyun. Ben bu oyunu seviyorum. İnternetsiz uçak oyunları yazın. Sonra uçağa başlayın. Size videonun sonunda gösteririm. Bir de kapağını. Bir de arkadaşlar bunun parası var. O kadar kasık ki. O kadar kasık ki. Ne yapsam bilmiyorum arkadaşlar. O kadar kasık yani.
300 kaç lira sana söyleyeyim mi? 30. Bir de bu oyunun aynı.
500. 400. Approaching minimums. 300. Minimums. 100.
Hadi. Arkadaşlar bu ilk bölüm. Freni bastık. Oh be, rahatladım arkadaşlar. İyiyiz. <laughs> Biraz yamuk durduk ama ne olursa bütün yolcularımız iyi değil mi? <laughs> Bir de bulan öbürüne drift yapacağım ya. Böyle bekliyoruz. Birkaç dakika sonra gelecek. Vay be. Öbür bölüm. Öbür bölüm. Adana kebabı. Adana kebabı. Kısa video olacak bu arada. Bir de daha sabah çıkıyorum. 8 saat. Çıkıyorum. Hoş geldin diyor. Hadi hoş diyor. Bak. Başımı şey yapma diyor. Bak. Böyle şeyleri, şunları çalıştır diyor. Dur ilk önce bir. He. Anladım ben. Ha bak şöyle. Aa, kalkmaya başladı. Evet, uçak. Ne var burada? Tamam, çektik. Bu bölümden sonra sorumlu uçak var. Alarm. Aynen bu bölümde başlıyor. Arkadaşlar her şey diyor. Çektik. Bu arada şunu kapatacağız sesini. Ay yönümüzü şu kırmızı kobra göremiyoruz ki. O bize geldi. Heh. Yalnız burası.
Burası değildir ama nasıl? Biraz uzaklaşalım. Ya neden çok yavaşız? Şöyle kızalım. Oynamak çözmüyoruz sanırım. Hadi böyle ekranı döndürüyoruz. Ekranı döndürüyoruz. Bu da çılgın kilometre adını verdim. Nereye? Buraya mı? Buraya. Ne? What? Çılgın pilotçu bütün yolcuları. Nedenini yazıyor, siz okuyun. Bak sinema. İlk önce anlamıyoruz tabii. Böyle bakıyoruz. Ondan sonra bakıyoruz. Burada. Burada. Vay büyüleyici ama. Aslan uçak. Çok güzel iniş yapmışsın ama. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. İkinci bölümde kaldık. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Güzeldi ama. Hadi bye.